Gölge Sürüsü ve Meşe Konseyi. Yeşilvadi Ormanı'nın derinliklerinde tüm hayvanlar uyum içinde yaşardı. Ancak ormanın en karanlık ve dikenli kısmında, liderleri sinsar olan kurnaz çakallardan oluşan gölge sürüsü yaşardı. Onların varlığı, en güneşli günlerde bile toprağın üzerine düşen soğuk bir gölge gibiydi. Tavşanlar yuvalarına biraz daha erken döner, sincaplar cevizlerini biraz daha derine gömerdi. Ormanı, büyük meşenin en tepesindeki yuvasından Baykuş Bilgecan yönetirdi. Bilgecan, istikrar ve huzur kelimelerini dilinden düşürmezdi. Ona göre gölge sürüsü, kontrol altında tutulması gereken ama varlığı sayesinde diğer hayvanların bir lidere ne kadar ihtiyaç duyduğunu hatırlatan bir sorundu. Ancak yaklaşan Büyük Meşe Konseyi seçimiyle birlikte, ormanın diğer ucundan gür bir kükreme yükseldi. Bu, ayı Güçlü Pençe'ydi. Güçlü Pençe, "Artık korkuya son. Bu çakalları ormanımızdan söküp atacağım. Bilgecan'ın zayıf yönetimi yüzünden bu haldeyiz," diye bağırıyordu. Onun bu sert ve net tavrı, korkudan bıkmış birçok hayvana cazip geldi. Güçlü Pençe'nin popülaritesinin arttığını gören Baykuş Bilgecan, yuvasında derin düşüncelere daldı. Sertlik yanlısı bir rakibe karşı sadece huzur vaat etmek yetmeyecekti. O da kendi oyununu oynamalıydı. Planı hem cüretkar hem de tehlikeliydi. O gece Baykuş Bilgecan, kimsenin görmediği bir patikadan süzülerek gölge sürüsünün lideri Sinsar ile buluştu. "Seçime kadar ortalığı biraz daha karıştırın," diye fısıldadı. "Hayvanları öyle bir korkutun ki, Güçlü Pençe'nin kaba kuvvetinin işe yaramadığını, tek çarenin benim bilge yönetim olduğunu anlasınlar. Karşılığında kışlık erzaklarınız benden." Ertesi günden itibaren Yeşilvadi Ormanı'nda terör havası esti. Gölge sürüsü, gündüzleri bile ortaya çıkıp yiyecekleri çalıyor, küçük hayvanların yuvalarının önünden geçerek uluyordu. Ormandaki huzur, yerini kesif bir korkuya bırakmıştı. Ayı Güçlü Pençe söz verdiği gibi çakalların peşine düştü. Ancak ne zaman bir yere gitse, çakallar çoktan oradan ayrılmış oluyordu. Onun ormanda öfkeyle kükreyerek dolaşması, kaosu bitirmek yerine daha da artırıyor, hayvanları daha çok korkutuyordu. Güçlü Pençe, kaba kuvvetinin kurnazlık karşısında çaresiz kaldığını fark ediyordu. Seçim günü geldiğinde, tüm hayvanlar büyük meşenin altında toplandı. Baykuş Bilgecan sakince konuştu. "Görüyorsunuz dostlarım, Güçlü Pençe'nin kontrolsüz öfkesi, çakalları daha da azdırdı. Ormanımızın ihtiyacı olan şey, kaba kuvvet değil, akıl ve sükunettir. Bana yetki verin, bu sorunu yine ben çözeyim." Korkudan ve belirsizlikten yorulmuş hayvanlar, bildikleri lideri seçtiler. Baykuş Bilgecan, ezici bir üstünlükle yeniden konsey başkanı oldu.